Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İsrail-Hamas geriliminde 12. günü geride bırakacağız ama sıcak gelişmelerde yaşanmaya devam ediyor. Hem bölgedeki sıcak çatışmalar yaşanırken hem de ulusal bazda tartışmalarda devam ediyor. Tam bu tartışmaların arasında İsrail sürpriz bir karar aldı. Güvenlik gerekçesi nedeniyle Türkiye'deki tüm diplomatları geri çektiği belirtildi. Edinilen bilgilere göre İsrailli diplomatlar İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın aldığı kararla geçici bir süreliğine geri çağrıldı. Alınan bu kararın aslında bir protesto mudur, tepki midir, ne olduğu anlaşılmamakla birlikte olarak sadece şu kısa açıklamayı yaptılar. Bir tepki olarak değil, güvenlik önlemleri olarak geri çağrıldığı belirtildi. Kısa süreli bir çağrılma aslında bu. Bunun sebebi olarak da şöyle bir düşünce ön plana çıkıyor. Malum herkesin bildiği üzere bu yaşanan çatışmaların ardından aslında sivil can kayıplarının da artması nedeniyle protestoların da yaşandığı belirtilmişti. Bu protestolar da aslında tüm dünyada ve Türkiye'de de devam ediyor. Özellikle hastane saldırısı yaşanmıştı ve bu hastane saldırısında sivil can kayıpları yaşanınca da böyle bir protesto yaşanmıştı. Akıllara gelen ilk soru işareti bir güvenlik gerekçesiyle bir tepki miydi İsrail'in bu adımı? Ancak güvenlik gerekçesiyle geri çağrıldığı belirtildi.